Avukat Selma Şentürk, e, Millet Hanı e, Turizm e, Yatırım A Ş e, firma vekili. dokuz Haziran Salı günü yapılan bu açıklamanın hukuki bir değeri yok. E, çünkü yargılama nezdinde e, kesinleşmiş bir karar yok. Yapılan e, vali yardımcısının İsmail Çetinkaya'nın yapmış olduğu açıklamada e, müvekkil aleyhine bir davanın kazanıldığı, irtifak haklarının terkin edildiği, sözleşmenin feshedildiği hususlarındaki beyanlar hukuki bir değeri, yani yerel mahkeme nezdinde herhangi bir e, önem arz etmemekte. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi birde Şanlıurfa Vali Yardımcısı İsmail Çetinkaya'nın yapmış olduğu açıklamalar, müvekkil aleyhine bir dava kazanılmış, e, irtifak hakkı terkin edilmiş, sözleşme feshedilmiş ve e, davanın kazanıldığı ve kesinleştiğine ilişkin kararları hukuki önem arz etmemektedir. Çünkü mahkemeler nezdinde henüz daha kesinleşmiş bir mahkeme kararı yoktur. Gıyabımızda yapılan bir yargılama kapsamında gerekçeli kararla haberimiz olan bir dava söz konusudur. Zaten e, istinaf başvurusu yapıldı, dosya kesinleşmedi, terkin işlemleri de sağlanamadı. Dolayısıyla davacı vekili tarafından her ne kadar e, ilan kapsamında terkin kararı verilmiş olsa da e, Tapu Müdürlüğü'ne yapmış olan başvuruda red kararı alındı. Dolayısıyla Tapu Müdürlüğü halihazırda şu an terkin işlemini yapmadı. Bu hususta da bir bilgi kirliliği söz konusu. yirmi dokuz Haziran ve devamında e, gerek kamuoyunda, gerek sosyal medyada, gerek de basında e, vali yardımcısının bu beyanı doğrultusunda e, çıkan bir bilgi kirliliği söz konusu bahsettiğim gibi. Dolayısıyla burada e, bir tekzip hakkı, düzeltme hakkını kullanma zarureti bizim için bir hasıl oldu. Şimdi öncelikle herkesin bilmediği, açığa çıkartılması gereken bir konu var. Öncelikle sanki yargılama kapsamında tarafımız dahil edilmiş de tarafımızca bir cevap dilekçesi sunulmuş, delil ve dayanaklarımız ibraz edilmiş, savunma hakkımız kullanılmış gibi bir e, yargılama var mı? Öncelikle herkesin e, doğru bilmediği bir konu var. E, gıyabımızda devam eden bir yargılama söz konusu. Müvekkil firma aleyhine açılan bir dava söz konusu değil. Müvekkil firmanın ünvanı A Ş ile bitmekte. Müvekkil firma ünvanına benzer bir ünvanla limited şirket e, ünvanıyla biten bir isim karşılaştırılarak dava ikame edilmiş ve farklı bir e, tebligat adresine usulsüz tebligatlarla bir yargılama söz konusu olmuş ve yargılama gıyabımızda, yokluğumuzda usulsüz olarak e, gerçekleşmiştir. Bu konuda sanki dava dilekçesine cevap vermişiz, delil ve dayanaklarımızı ibraz etmişiz, savunma hakkımızı sonuna kadar kullanmışız gibi bir durum çizilmekte. Fakat tamamen bu konuda idare yokluğumuzda belki de e, Gerekli incelemeleri yapmadan böyle bir karar vermiştir. Dolayısıyla kararın hukuki niteliği yoktur. H M K kapsamında ve aynı zamanda Tebligat Kanunu kapsamında usul işlemleri gerçekleşmeden esas işlemlere geçilmesi söz konusu değildir. Yargıtay'ın emsal kararları gereği usul işlemlerinin bu anlamda eksik inceleme sonucuna maruz kaldı ve kesinlikle dosyanın bozularak gelinerek yeniden bir yargılama yapılacağı konusunda herhangi bir şüphemiz yoktur. İsmail Çetinkaya'nın bu konuda yapmış olduğu ilgili projenin Turizm A Ş firmasına devredildiği, ilgili terkinlerin sağlandığı, yeni istihdam sağlayan firmaların, proje destekçilerin terkinin sağlandığı, yeni yatırımcıların artık bu proje kapsamına dahil olabilecek konusundaki açıklamaları tamamen talihsiz bir açıklamadır. Hukuki hiçbir değeri yoktur. Dolayısıyla şu an terkin işlemi gerçekleşmediği için de bir valinin kalkıp e, kamuoyuna iyi bir haber veriyorum e, şeklinde bir açıklama yaparak tamamıyla müvekkil firmanın haklarını, e, ticari itibarını zedeleyen beyanlarda bulunması tarafımızca kabul edilebilir bir durum değildir. Ve hali hazırda an itibariyle bu tarihten sonra müvekkil firmanın gıyabında doğrudan dolaylı olarak e, gerek bürokratik gerek idaresel e, sebeplerle yapılan tüm e, baskılara karşı baskılara karşı da yargısal e, haklarımızı kullanacağımız, yargı mercilerine başvuracağımız yine bildirilir. Topkapı Sarayı'ndan sonra ikinci anıtsal yapı değerine sahip olması nedeniyle ve tarihsel dokuya da e, sahip olması nedeniyle e, tüm zorluklara rağmen, idaresel ve bürokratik etkilere rağmen yüzde altmışı tamamlanmış bir vaziyettedir. on yedi bin beş yüz altmış metrekare olan bu alanda yaklaşık iki bin beş yüz metrekare alan beş ayrı işgalci tarafından mesken tutulmaktadır. Dolayısıyla iki bin on altı yılından itibaren müvekkil firmada iş bu inşaat projesinin e, faaliyetleri engellenmiştir. Sebebi de restorasyon projesinin sunulmamasıyla alakalıdır. Restorasyon projesinin sunulmamasının sebebi de yine burada göster-, görselde göstermiş olduğum gibi projenin tamamı alanının şu bölgesinin beş tane giriş kapısının işgalciler tarafından ihlal edilmiş olmuş olması ve bu konuda Şanlıurfa bir İdare Mahkemesi, Şanlıurfa üç Asliye Hukuk Mahkemesi, e, Gazi Osman Paşa Bölge Adliye Mahkemesi, on beşinci Hukuk Dairesi ve Haliliye Kaymakamlığı'ndan iki ayrı tahliye kararı olmak üzere toplamda beş ayrı tahliye kararı olmasına rağmen herhangi bir şekilde icrai bir işlem yapılmamıştır. İcrai bir işlem yapılmadığı için de restorasyon işlemleri tamamlanamadığı için herhangi bir şekilde inşaat faaliyetlerine müvekkil firma nezdinde izin verilmemektedir. Aslında buradaki sebep valinin açıklamasında yaptığı gibi ne e, mali eksiklikler nedeniyle ne de yanlış ya da e, hatalı bir inşaat ve kazı işlemleri nedeniyle değildir. Dolayısıyla buradaki tek işlem restorasyon e, işlem, eylemlerimize müsaade edilmemesi, bunun da sebebinin işgalcilerin hali hazırda halen dahi bu yapıda mevcut olmaları sebebidir. Dedir. İdare bize bu ihaleyi verirken bunları terkin etmesi, tahliye etmesi gerekirken herhangi bir işlem yapmamıştır. Dolayısıyla müvekkilin e, bu anlamda ciddi ortakları, e, proje ortakları ve yatırımcı desteği almaktadır. E, sadece e, tahliye işlemiyle müvekkilin e, bu anlamda proje selameti yerine gelecektir. Fakat bu anlamda da e, yol kat edilememektedir. Müvekkil yine bahsettiğim üzere hem bürokratik hem idaresel sebeplerle E, kendi öz projesiyle başlatmış olduğu bu projede mağdur edilmeye çalışmaktadır. Gerek Çevre ve Şehircilik Bakanı, gerek Adalet Bakanı, gerek Kültür Bakanımızdan e, buranın tarihsel dokusu dikkate alınarak gerekli desteğin, gerekli hassasiyetin gösterilmesini istemekteyiz. Çünkü burası kamuya mal olan, e, kamuya açılmaya çalışan ve kamusal değeri olan bir yer. E, şöyle bir sıkıntı var. Mesela burası restore edildi. Sonra sel olunca yıkıldı. Sanki e, yapılmamış izlenimi yaratılıyor. Halbuki orası zaten hiç yoktu, yapıldı. Öyle bir durumlarımız var.